Kaldığımız yerden rehber matematikte. Herkese selam. Rehber Matematik'te hafta sonlarında geometri şölenlerine devam ediyoruz. Kaldığımız yerden çember dairede hiç vakit kaybetmeden tabii ki ne diyoruz? Gönder, gönder gelsin hocam diyorum. 61. gün. Dile kolay ya. Geometride de geldik 61. güne. AYT, TYT geometrimizde çember dairede 6. ders. Ne anlatacaksın hocam? Artık açıları bitirdik biz seninle, tamam mı? Artık ne anlatacağız? Uzunluktan bahsedeceğim ben sana. Uzunlukla ilgili önce teğetten başlayacağız. Teğet uzunluğundan. Aslında burada anlatacağım birçok şeyi açıları anlatırken ben sana çaktırmadan bu bilgileri verdim efendim. Tamam mı? Artık sen bu bilgileri biliyorsun da hani ekstra acaba ne var burada diye şöyle bir bakalım birlikte. Çember dışındaki bir noktadan çembere çizilen teğetlerin uzunlukları birbirine eşittir. Evet, gerçekten ben herhangi bir çemberin dışındaki bir P noktası seçiyorum. Bu P noktasından çembere çizdiğim teğetlerin uzunlukları birbirine ne çıkıyor? Eşit çıkıyor. Biz bunu açılarda yine göstermiştik. Bak burada bir ikizkenar oluşuyor demiştik. Hatırladın değil mi? Bu bir ikizkenar üçgen. Geldim yan tarafa geçtim. Teğet uzunluğu ile ilgili bilmen gereken ama en önemli nokta bence burası. Çembere çizilen teğetlerin kesim noktasından ve merkezden geçen doğru geçtiği yayları ve açıları ortalar. Aslında bu nereden geliyor biliyor musun? Sen normal açıortayın tanımını biliyor musun? Açıortayın tanımı der ki bize açıyı tam ortadan ikiye bölen doğruya açıortay doğrusu denir. Bu doğru üzerindeki herhangi bir noktadan açıortayın kolları denir ki kollara dikilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Burada oluşan üçgenler eştir. O zaman buradaki açılar da birbirine eşittir. Şimdi aynı mantıkla gelelim. Dışarıdaki bir P noktasından biz neler çizdik? Teğetler çizdik. Merkezden bu teğetlere çekilen doğrular ne olacaktır? Dik olacaktır ki bunu açılarda anlattık. Ardından merkezde bu P noktasını birleştirdiğimizdeki o doğru şu doğrudur. Burada iki tane eş üçgen oluşacak. İki tane birbirinin tıpkısı aynı üçgen oluşacak. 90 dereceler, işte nokta açıları, aynı zamanda cızık açısı cızık açısı. Tıpkı şu aşağıdaki bilginin aynısı yukarıda oluşuyor. Hiçbir fark yok. Aşağıdakini anladıysan yukarıdakinin mantığı birebir aynı. Yani üçgen üzerinden devam ediyoruz mevzuya, tamam. Geldim teğet uzunluğu ile ilgili önemli noktaya. Bunun ispatını yapacağım ama formülize etmekte fayda var. Bazen soru içerisinde bizi ispat gibi soru çözümü çok yavaşlatabiliyor. Özellikle yan taraftaki soru tiplerinde buna dikkat etmeni isterim. Şimdi biz dışarıdaki bir A noktasından ne yaptık? Çembere teğetler çizdik. Çizdiğimiz teğetler DA ve EA olarak gözüküyor zaten. Ben buradan çembere teğet olacak şekilde bir doğru daha kesiyorum buradan BC doğrusu. İşte burada oluşan ABC üçgeninin çevresi 2T'ye eşittir. Ama T dediğim yer neresidir biliyor musun? T dediğim yer şu uzunluktur. Burasıdır aynı zamanda. Bunların her biri T uzunluğudur. O zaman bunun çevresi 2T'dir. Şurada gördüğün siyah üçgenin çevresi. Şimdi insan soruyu sormadan edemiyor. Biz rehber matematikte hep soruyoruz zaten. İspatlarıyla, tanımlarıyla, kavramlarıyla. Şimdi ispat zamanı.
Arkadaş neden bu 2T'ye eşit bu çevre? Gel şöyle başlayalım. Biz şuraya x kenarı diyelim. Burası çemberin dışındaki bir nokta. Bir bu tarafa teğet çekmişiz. Bir bu tarafa teğet çekmişiz. O zaman burası da ne olacaktır? X uzunlukta olacaktır. Şimdi B noktası da dışındaki bir noktadır. Hem bu tarafa teğet çekmişiz hem bu tarafa teğet çekmişiz. Ben bunun birine y dersem diğeri de y olur. Burayı anladın mı? Bak B ve C aslında mavi çemberin dışındaki nedir? Teğet nokta, pardon dışındaki bir noktadır. Teğetler çizmişiz. X ve Y'nin mantığını anladın. Güzel, buraya kadar problem yok. Şimdi devam edelim yolumuza. Şimdi benden ne istiyordu? Ha, çevrenin neden 2T'ye eşit olduğunu söyleyecektik. Bir kere biz EA uzunluğunun DA uzunluğuna eşit olduğunu tahmin edebiliyoruz. Niye? Dışarıdaki noktadan çizilen teğetlerin uzunlukları birbirine eşit. O zaman bunların her ikisi de T ise buraya T eksi X kalır. Buraya da T eksi Y uzunluğu kalır. Ben çevreyi hesaplamak istesem T eksi X ile T eksi Y'yi toplayacağım. Bir de alt taban var. X artı Y'yi toplayacağım. Ana bir de ne göreyim? X'ler birbirini, Y'ler birbirini götürecek. Senin çevre dediğin şey neye eşit çıkacak? 2 tane T'ye eşit çıkacak. Mantığı anladın mı? Bak bizim için mantığı bu işin çok önemli. Anladın güzel kardeşim. Ay dur geçme dur. Dur bir formülüm daha var. Teğet uzunluğunda 2 yani 14. föydeyim ben sende. DE uzunluğu E, FK uzunluğuna eşittir ve T uzunluktadır. Şuradan bahsediyoruz. Bakın bu sefer ne var hocam elimizde? Bu sefer dışındaki bir L noktası. Ama bu sefer elimizde ne var? İki tane çember var. Biri burada küçük çember, biri arka planda iki çember. İkisine birden teğet olan doğrular çekildiğinde arada kalan şuradaki FK uzunluğuyla DE uzunluğu bir kere birbirine eşit olmak zorundadır. İkisine de T diyelim. Yine biz burada bir A noktası seçip yine teğetler çizdiğimizde şurada oluşan üçgenin çevresi gel gelelim yine 2T çıkıyor. Bunun ispatı çok sağlam yalnız. Gerçekten güzel. Şimdi biz neyi ispatlayacağız? Buradaki üçgenin çevresini bulmaya çalışacağız. Diyorum ki burası x uzunluğudur. Hocam teğet olduğu için burası x uzunluğu. Burası y uzunluğudur. Burası teğet olduğu için y uzunluğu. Bakıyorum bakıyorum, arıyorum arıyorum. Dedim ki şurası A uzunluğudur. Burası da A uzunluğudur teğet olduğu için. Hocam burası B uzunluğudur. Teğet olduğu için burası da B uzunluğudur. Bundan yana zaten sıkıntımız yok. Yakaladım mı mevzuyu yakaladım. Şimdi ben diyorum ki ne yapalım hocam? Biz buradaki üçgenin çevresini bulmaya çalışalım. Bu arada buranın uzunluğu nedir? T eksi A eksi B'dir. Bak A burada, B burada. Şuranın uzunluğunu bulmak istiyorsam tamamından A ve B'yi çıkartırım. Çıkardık. Şimdi biz çevreye geçelim. Çevre nasıl bulunacak? X artı A geliyor. Bak buradan öyle bir kenar geldi. Artı. Buradan Y artı B kenarı geldi. Y artı B kenarı geldi. Artı şurada aşağıda az önce bulduğumuz T eksi A eksi B kenarı geldi. Şimdi sen bana diyeceksin ki hocam tamam A'lar gidiyor. Ya B'ler de gidiyor da bizim çevreyle ilgili elimizde ne kaldı? X artı Y artı T kaldı. Ya sen de baksana şu tepeye. X artı Y artı T aslında T'ye eşit. Otomatikman bu da T'ye eşit. Elimizde oldu 2 tane T. Çevre eşittir 2 tane T. Vurdum cevabı.
Cevap değil, ispatı. Çok güzel bir ispat oldu. Şimdi en başta çok kolay soru tipleriyle sana bu konuyu iyice yedireceğim, öğreteceğim. Ama sona doğru bir sorular var. Bir sorular var. Akıllara ziyan. Bugün gerçekten devreleri yakacak soru var elimde. Hele bir tanesi var ki görme şansı yok ya. Görme şansı yok. Şekilde verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç birimdir? Şimdi biz çemberin yarıçapını bilmiyoruz. Diyelim ki şunlar R olsun. E noktası nasıl bir noktadır? E noktası çemberin yarıçapı, pardon, çemberin dışından çekilen iki tane teğetten oluşmaktadır dersin. Hocam burası 4 birim uzunluğundaysa şurası da 4 birim uzunluktadır ta ki o teğet noktasına kadar. Geldim burada C noktasına. C noktası da bizim için teğetler çizmiş iki tane. Burası 9 birimse burası da 9'dur. Şimdi bakıyorsun hocam yapacak başka bir şey yok. O zaman şu gelsin devreye hemen. Merkezle teğet noktası birleştirilince elde edilen nokta nasıl bir noktadır? 90 derecelik açıdır. Peki az önce söylediğim mevzudan ötürü ben şunları şöyle birleştirsem ne yapmaya çalışıyorsun? Hocam bunlar nokta nokta açısıysa bunlar cızık cızık açısı. Hocam bunlar küpeli küpeli açısıysa bunlar çift çizgi çift çizgi açısı. Sebep? Sebep açıortayın kollarına indirilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir de o yüzden mantığından geliyor. Peki iki tane çizik, iki tane çift çizgi toplamı 180 ise birer tanesinin toplamı kaç derecedir? 90 derecedir. O zaman şu üçgene dikkatle bakmanı öneririm senin. Dikkat et, dikmeden inmişim. Yine ne inmişim? Dik inmişim. Ben buraya R dersem R'nin karesi Öklit bağıntısından gelir. Pisagor değil bak, Öklit bağıntısından. R kare eşittir 4 kere 9 36. R'nin cevabı eşittir 6. Vurdum cevabı. Çok lezzetli bir soruydu. Daha ilk sorudan halbuki değil mi? Yani çok da kolay dediğime bakma, bazı sorular zorlayabilir. O merkezde çemberde. Çember soruları gerçekten bana eğlenceli geliyor. Sana nasıl geliyor? Ben çok eğleniyorum çember sorularını çözerken. Tamam üçgen falan da zevkli ama çemberde her şey var artık. Dörtgen girecek. Hatta birazdan dörtgenli soru da getireceğim. O merkezli çemberde A ve B teğet noktalarıdır. Tamam. Teğet noktaları ise bir kere şunu biliyorsun. Ben bunları merkezle birleştirdiğim an elde edeceğim kısım ne olacaktır? 90 derece olacaktır. Bunlara yapıştırdım. Buna göre RTX nedir? Bu gerçekten çok zorlama bir soru olmamış. Bak burası yarıçap. O zaman hocam burası da yarıçaptır diyeceksin. Burası 5 birimdir. Şurada bir tane ne elde ediyoruz? Dik üçgen. 5, 12 ne üçgenidir bu? 13 üçgeni. Artık görünen köy kılavuz istemez. Başka atasözü var mı ona benzer bilmiyorum ama o zaman cevap belli. Yani cevap eşittir 8. Şuranın uzunluğu 13 olacaktı. Attım karşıya, 8 kaldı. Tamam. Hadi gelsin bakayım sıradaki. Hadi gelsin sıradaki. Şekilde verilenlere göre x artı y nedir? Bu da bu kuralları anlayıp anlamadığını ölçeceğimiz bir soru. Bir kere y çok aşikar. Burada teğetlik var. Burada teğetlik var. Hocam y'yi sen zaten vermişsin. Cevap 12.
X'te biraz uğraştıracağım seni. X'te de şurada teğet noktasına çekilen merkezdeki doğru ne yapıyordu? 90 derece yapıyordu. Şurası 1 birim, şurası 3 birim. Diyeceksin ki yarıçap x. O zaman burası da x. Yarıçap x, burası da x. Şu uzunluk nedir? X artı 1'dir. Şimdi bak elimizde x artı 1'in karesi dik üçgen var. Hipotenüs uyguluyorum. X'in karesi artı 3'ün karesi. Hiç uğraştırmayacağım seni. Belli ki x buradan kaç gelecektir? 4 gelecektir. Neden dersen 3, 4, 5 üçgeni var burada. Biz x artı y uzunluğunu arıyorduk. Bir taraftan 12 geliyor. Bir taraftan 4 geliyor. Toplamı tabii ki 16 gelecek. Vurdum cevabımı 16'ya. Dedim ki gelsin bakayım başka soru var mı? Yine döndük dolaştık. Özellikle bu soru tipleri biraz daha zorlayacak. Ama bu yine alıştırması. İleriki sorularda ben seni daha çok zorlayacağım burada. Şimdi teğetlikler her şey verilmiş. X'i istiyor benden. Ne yapacaksın ilk? Önce teğet noktalarını belirleyeceksin. Bak buradan teğet çekmişsin hocam. Buradan teğet çekmişsin, o zaman 2'ye 2'dir. Hocam buradan teğet çekmişsin, buradan çekmişsin, 4'e 4'tür. Güzel. Bitti mi? Bitmedi. A dışarıdaki noktadan bir de bu kadar büyük teğetler çekmişiz. O zaman buradaki teğetin uzunluğu nedir? X artı 7'dir hocam. Buradaki teğetin uzunluğu nedir? 2x artı 5'tir. Ya görünen köy ya ben bugün niye bu atasözüne şey yaptım, dadandım durdum ya. Belli bak sorunun cevabı, artık bunlar birbirine eşit. Sen bu tarafa gel, sen bu tarafa git. X eşittir 2 santimdir derim. Noktayı basarım. Bakarım bir sonraki işime. Seri halde geldik 8. sayfaya kadar ama bu sorulardan sonra özellikle bu soruda bir tık daha zorlayacak. Ondan sonra biraz zaman kaybı sorular geliyor. Şekilde O merkezli ABCD dik üçgeninin dış teğet çemberidir. Şu çember dış teğet çemberi. AB 13 santim, AB 13 santim, BC 12 santim olduğuna göre çemberin yarıçapı nedir? Şimdi düşünüyorum. Bak burada bir teğet noktası var. Burada bir teğet noktası var. Bir de büyük teğet noktası var. Biz ne yapıyorduk? Hemen değer veriyorduk. Dedim ki burası x olsun. Hocam burası x olsun. Hocam burası y olsun. Burası y olsun. Bunları yakaladın. Şimdi burada benim bir şey görmem gerekiyor mu acaba diye bakıyorum. Başka da bir şey yok açıkçası. Ama şunu görebiliyorum. 13 artı x'in cevabı neye eşit? Şuradaki diğer teğet olan 12 artı y'ye eşit. Yalnız bu yeterli değil. O zaman ne yapalım? Şunları yapalım bakalım. Teğet noktalarına dikmeler atalım. Acaba bu dikmeler gerçekten işimize yarayacak mı bizim? Bir dakika, burası dik, burası dik, burası dik, burası dik. E sen çokgen, dörtgen bilen insansın. Burada diklik var, burada diklik var, burada da diklik var otomatikman yandakinden ötürü. Hocam bu bariz belli. Biz burada aslında yarıçapı vermişiz sana çaktırmadan. Yarıçap nedir? Y'dir. Biz yarıçapı her yere yazabiliriz o zaman. Yazdım da zaten. Şimdi bakıyorum acaba işin içerisinden nasıl çıkabilirim diye ben de göremedim açıkçası. Şunu çekelim mi? Bilemedim ama işimize yarar mı? Ne dersin? Şurası nedir? 45 derecedir. Tam ortadan çektim. Burası da 45 derece. Yok, işime yaramadı gerçekten. Yani orada kaldık. Başka bir şey vermemiş miyim ben sana ya? Hop, bir an ben de göremedim ama yani bu kadar basit yeri nasıl kaçırdım ben de anlayamadım. Bak şimdi burası 5, 12, 13 üçgeni olmaz mı? O zaman burası 5 olmaz mı? Olur tabii hocam.
Bir dakika. O zaman buradan da şunu getirtebiliriz. Sen bu tarafa git, sen bu tarafa git dediğimde burada 1 kalır. Burada da y eksi x kalır. Y eksi x 1. Ama x artı y. X artı y kaça eşit? X artı y 5'e eşit hocam. Derim ki gel alt alta toplayalım. Alt alta topladığımda bu x'ler birbirini götürür. Karşı tarafta 6, bu tarafta 2y. Y'nin cevabı kaç gelir? 3 gelir. Ben ne arıyorum? Ben çemberin yarıçapını arıyorum. Çemberin yarıçapını zaten biz y'ye kabul etmiştik. Vurduk cevabı. Geçtik çok lezzetli bir soruya. Hani az önce ispatını yaptım ve yapmadan önce de şunu kurdum sana. Dedim ki bak özellikle iki çember varsa, hatta şu çemberleri bir göstermekte fayda var belki de sana. Şurada bir çemberimiz var, gördün. Şurada bir çemberimiz var, bunu da gördün. Bu çembere dışarıdan ne çekmişiz biz? Teğet çekmişiz. Çektiğimiz teğetle ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Bekle. Hocam buranın uzunluğu belliyse bunun çevresi onun iki katıdır. Tamam. Az önceki ispatı hatırlıyorsun. Bekle bakalım soru nereye gidecek. Şöyle bir uzunluk vermişim sana. Bunun karşılığı nedir? Herkes karşısındakinin k katına eşittir. AB uzunluğu şurasıdır. 2K'ye eşittir. DC uzunluğu 5 tane K'ye eşittir. Bunları da yazdım. AT 6 birimdir. Bir dakika, sadece 6 burası olmaz ki hocam. TB uzunluğu da 6 birimdir. Hocam sen buraya T uzunluğu dersen burası da T uzunluğudur. Bunlarda sıkıntı var mı? Yok değil mi? Peki. Yola devam edeceğim. Buranın çevresini bulacağım ama T'yi bulmadan bulamayacağım. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Nasıl çıkabiliriz biz bu sorunun içerisinden? Artık sorunun içerisinden çıkacak bir durum kalmadı. Dikkat edersen orana bak 6'ya T şeklinde bölmüşüz. 6'ya T şeklinde bölmüşüz. Demek ki buradaki iki doğru birbirine nedir? Paraleldir. Çünkü aynı oranlarda bölmüş. Şimdi bunu anladım. Aynı oranlarda böldüyse benzerlik mi kullansak hocam? Kullanalım. Küçük üçgenin büyük üçgene oranı, yani 2K'nin 5K'ye oranı, yine küçük üçgenin büyük üçgene oranı ki o da nedir? 6 artı T'dir. Bir kere K'lerden kurtulduk. Bizim bunlarda işimiz yok. Şunlar sadeleşti. 3. İçler dışlar yaptık. T artı 6 eşittir 3 kere 5'ten 15. T eşittir ne çıkacaktır? 9 çıkacaktır. Tamam, T'yi buldum. Da biz neyi arıyoruz? Biz çevreyi arıyoruz. Çevre KLM uzunluğu aslında şuradaki T uzunluğunun iki katıydı. Şimdi bunu bilmezsen uğraş dur. Yani yaparsın ama daha uzun sürecek soru. Biz bunu istemiyoruz zaten. O yüzden sana ispatıyla anlattık. 18'dir dedik. Vurduk cevabı. Daha 14. sayfaya kadar yolumuz var. Daha dur 10. sayfadayız. Bu soru da keza çok güzel bir soru yine. O merkezli çemberde Eda üçgenin dış teğet çemberidir. Eda deyince de bazı arkadaşlar kesin alınacaktır. Yani birileri üzerine alınacaktır. Birileri de dalıp gidecektir. Seni köfte olur gel. O merkezli çemberde. Hocam bitirdin bizi. Eda üçgenin dış teğet çemberidir.
BAC 60 derece. Çevre ABC, çevre ABC, çevre EDA'dan 4 kök 3 birim daha büyüktür. Çemberin yarıçapı nedir? Şimdi madem çemberin yarıçapı dolaşıyor etrafta, biz ne yapalım biliyor musun? Direkt şuralardan yarıçaplar çizelim. Şunlara yarıçap diyelim. Sonra ne yapacağız? Sonra ben burada ekstra bir bilgiyi hatırlatacağım sana. Herhangi bir çember çizdiğimizde çemberin dışındaki bir noktadan hani şöyle teğetler çektiğimizde ve merkezden de şu teğetleri birleştirdiğimizde elde ettiğimiz şuradaki alfa açısıyla beta açısı arasında nasıl bir bağıntı vardı? Toplamı 180 dereceydi. Anlattım bunları. Şimdi şurası kaç derecedir? 60 orası içse 180'e bağlamak için 120 derece. Güzel. Bitti mi bitmedi. Burada nasıl bir üçgen oluştu? İkizkenar üçgen oluştu. Allah hepsini sildi ya. Hepsini sildik geldi. İkizkenar üçgen oluştu. O zaman burası kaç derece? 30 derece. O zaman burası kaç derece? 30 derece. Bir dakika, ikizkenar üçgende tabana indirilen dikme tabanı tam ortadan ikiye böler. 30'un karşısını bilmiyorum ama 90'ın karşısı R ise 30'un karşısı R bölü 2'dir. Şurası R kök 3 bölü 2'dir. Aynı uzunluk burada da R kök 3 bölü 2'dir. Bitti mi bitmedi. Bombayı patlatıyorum. Hocam AB uzunluğuyla AC uzunluğu eşit midir? Eşittir. Bu 60 ise bunların her biri de 60'tır. Otomatikman burası da R kök 3. Burası da R kök 3 olmaz mı? Neden R kök 3 yazdın hocam? Baksana R kök 3 bölü 2, R kök 3 bölü 2 daha R kök 3 yapar. Anladın sen beni. Şimdi bildiğimiz yolda bodozlama gitmeye devam ediyoruz. Amcam bana neyi vermiş? Çevre ABC'yi vermiş. Çevre ABC diyorum. Artık onu hesapladım çünkü bak ABC üçgeninin çevresi 3 tane R kök 3. Burası kabul. Şimdi geldim dışındaki E noktasından. Şuraya bir x'i kullanmamızda sıkıntı yok değil mi? Şuraya x desem. Şurası da x olsa, şurası y olsa, şurası da y olmaz mı? Olur. Şuraya kalan parça R kök 3 eksi x'tir. Şuraya kalan parça R kök 3 eksi y'dir. Bu da kabul mü? Kabul. Şimdi ben sana çevre edayı yazsam sen bana ne dersin güzel arkadaşım? Ne dersin? Söyle söyle. Bak şimdi burada ne var? R kök 3 eksi x var hocam. R kök bende kal. Bende kal. Kaybolma. Biliyorum soru efsane. R kök 3 eksi y yazarsın buraya da. Bitmedi. Dur azıcık şunu sola çekelim. Sola kaysın gemi azıcık. Tamamdır. Şurası nedir? X artı y'dir. Orayı da ekleyeceksin ki çevreyi bulasın. Bir kere bu x'ler, bu y'ler birbirini götürecek. İşte bu tip sorularda kesinlikle değer vermekten korkmayın arkadaşlar. Yani x verin, y verin, a verin, b verin, c verin. Şimdi bunların arasındaki fark kaça eşitmiş? 4 kök 3'e eşitmiş. 3 tane r kök 3'ten bir tane r kök 3 gittiğinde, pardon, burada bir tane yokmuş. Buraya dikkat et. Burada 2 tane r kök 3 var. 3 taneden 2 tanesi gittiğinde bir tane r kök 3 kalacaktır. Kök 3'ler birbirini yiyecektir. R'nin cevabı sadece 4 çıkacaktır. Bence çok lezzetli bir soruydu.
Daha güzeli. Gönder gelsin. ÖSYM sorar tadında. Bu soru var ya, günün efso sorusu. Bu soru bence bugünün en iyi sorularından biri. Hatta bu kitapta örnek sorulardan biri. Yani şu kitabımızdaki örnek sorulardan biri. Efsane bir soru ya. Efsane. Yani bunu görmek her baba yiğidin harcı değil ha. Görebiliyorsan astronotsun sen. Olmuşsun sen. Pişmişsin abi. TA ışın tamamdır. Teğet O merkezi çemberi teğet. AK BAC'nin açıortayı tamam. Hani buraya 90 derece yapıştıralım mı hocam? Yapıştır ama yapıştır. O BO 5 birim, TA 12 birim. Sen benden x istiyorsun. Ne yapabiliriz? Nasıl bir taktik izleyebiliriz? Şurayı beraber söyledik değil mi? Burası 90. Sonra yok mu? Ben getireyim mi? Bak şimdi. Şimdi şunu şöyle çeksem. Ne dersin? Dersin ki hocam burası 2, pardon burası yarı çaptır, burası da 5 birimdir. Şu 90'ı bir sileyim mi senin için? Sildim. Burası teğet üçgeninde, şuradaki teğette dolayı burası 90 derece olur mu olmaz mı? Peki 5, 12, 90'dan ötürü buraya kaç kalır? 13 kalır. Bu da kabul müdür? Kabuldür. Şimdi bunu sileceğim. Niye sildin hocam? Bekle, sildim ben. Bir sebebi var elbet. Dedim ki burada ikizkenarlık var. Bakayım hangi harf kullanılmamış? A harfi kullanılmamış. A harfiyle başlayalım. Burası A açısı olsun. Burası A açısı olsun. Şurada kalan parçaya ben B açısı diyeceğim. Geliyor bomba. Buraya kadar yaptıysam bile şuradaki açının, daha doğrusu yayın ölçüsü kaç birimdir? Hocam B teğet açı ortay. Pardon, kiriş teğet. Teğet kiriş açı. O zaman burası nedir? 2B'dir. Peki aynı yere bakan şu açıda B olmaz mı? Çevre açı olduğu için aynı yaya bakıyor. Olur hocam. Nedir? Emelin nedir? Amacın nedir hocam? Geliyor. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Burası da nedir? A artı B. Hala daha görmüyorsan gözlük seni kurtarmaz. Direkt çizdireceksin abi. Direkt çizdireceksin. Şuraya bakar mısın? İkizkenar üçgen. Ya aşık olursun soruya ya. Aşık olursun soruya, bakar mısın? Bunların ikisinin uzunluğu ne çıktı? 12 birim çıktı. Bekle. X geleceğim. Üstünden geçtim ama pardon. Şöyle yapalım o zaman ha. Şurası 12 birim. Burası 13 birim. Hocam şu parçaya 1 birim kaldı. Biter mi? Bitmez. Yarıçap dediğim yer şurası 5 midir? O zaman 5 dediğim yer x artı 1 olduğu aşikarsa x kaçtır? 4'tür. Gelsin. Gelsin sıradaki soru. Yalnız az önceki soru var ya, yıktı abi ya, yıktı. Yani soruya dönüp saygıyla eğilip diyeceksin ki tamam biz sıradaki sorumuza geçelim hocam. Ya da burada <laughs> bırakalım biz hocam. Daha fazla devam edemeyeceğiz çünkü. Şekilde ABCD dikdörtgeni ile birbirine teğet olan A ve C merkezli çember yayları veriliyor. Çember yayları verilmiş. AF uzunluğu nereden neresi? Şuradan şurası 13. KB uzunluğu 5 birim. FB uzunluğu nedir? FB uzunluğu burasıdır. Bilmediğim yere ben x derim arkadaş. Şuraya x'imi yapıştırdım.
Ne geliyor aklına? Yani şimdilik çok bir şey gelmese bile. Şunu söyleyebilir miyiz? Yarıçap 13 ise ben buradan bunu çeksem. Hocam burası da yarıçap değil midir? Bak yarıçap, yarıçap. Hocam bu da o yarıçap değil. Orada bir dik üçgen var. 5, 12, 13 dik üçgeni var. Gördün. Güzel. Şimdi hocam burası 12 belli madem. Karşısı da 12 çıkması gerekir mantıken. O zaman şuraya ben 12 yazarsam 12'den 5'e ulaşmaya kaç var? 7 var. Bunu da yapıştırın buraya. Derim ki hocam o yarıçap. Bak orası yarıçap, burası yarıçap, burası da 7. Onu da yazdım. Galiba şu parçaya ulaşmaya çalıştığımı gördün. Yani biz bu parçaya nasıl gidebilirizin derdindeyim açıkçası ben. Ben ona ulaşmaya çalışıyorum. Ulaşırsam, tamamına ulaşırsam x'i bulabileceğim çünkü. Hala daha göremedim. Bunların birbirine teğet olduğu yerden tam böyle birbirlerine teğetler ya, 90 derecedir burası. Şunu çektiğimi hayal ettim. Bakıyorum, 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 bir şey göremiyorum. Niye göremiyorum abi? Bir dakika, bir dakika görmem lazımdı. Bir dakika görmem lazım. Şurası 12, şurası 13, şurası 5, 5, 12, 13 üçgeni, tamam. Şurası kaç birim? 13 birim. Şurası kaç birim? 7 birim. Arkadaş 13, 7 daha şunun uzunluğu ne çıktı? 20 birim çıktı. 12 burasıysa şunun tamamı 3, 4, 5 üçgeninde şuna 20 demişsin, şuna 12 demişsin. O zaman bu nedir? 16 birimdir. Burası 16 birimdir hocam. Efsane geldi. Demek ki yukarıdaki sarıdan gelmeyecekmiş soru. X eşittir 3 birimdir, 3 santimdir. Vurdum cevabı ama günün gerçekten yine güzel sorusuydu. Kitaptan yine efsane ötesi bir soru çözeceğim. Buna var ya, hani az önce şey dedim. Ya arkadaşlar harf vererek, belim çok kötü biliyorsun. Biraz şöyle oturayım. Harf vererek bazı soruları çözebilirsiniz. Bu işinizi kolaylaştırır ama burada harf vermeyi yanlış yaptığın an boğulursun abi. Oradaki sorularda boğulursun bro. Gerçekten. Gel şimdi bakalım sorumuza. A, B, Z, K, L, M, R, T, R <laughs> alfabeyi okudum. T'lerin TM noktalarında sarı yeşil bölgelerin çevreleri toplamı 12 birimdir. Şununla şunun toplamı 12 birim. Mavi bölgenin çevresi nedir? Şimdi mavi bölgeyle ilgili şunu biliyorum. Burası teğetse. Hocam burası teğetse. Biz buna T uzunluğu, buna T uzunluğu dersek çevre eşittir bir kere 2 tane T. Bunu bileceksin. Hele bunu bilmiyorsan bence çok pati çekeriz bu soruda hele. Bunu bildiğini varsayıyorum ispatını da yaptığımız için. Peki ne yapacağız şimdi? Harf vermekten çekinmeyin demiştim, hatırlayın. Şuna X dedim. Buna da X dedim. Şuna Y dedim. Şuna da Y dedim. Şuraya da Z dedim. Neden böyle yaptım? Çünkü burası Y artı Z ise şunun tamamı da Y artı Z olacaktır. Bak burası Y artı Z olacaktır. Ama buraya kalan parça Y artı Z eksi X olacaktır. Yakalayabildim mi? Bak bu üçgenin çevresini artık hesaplarım. Harfli. Harfli olarak tabii ki normal hesaplayamam.
Geldim buraya. Şuna A uzunluğu, şuna A uzunluğu, şuna B uzunluğu, buna B uzunluğu, buna C uzunluğu dedim. Dedim ki bak buradan teğet çekmişim, buradan teğet çekmişim. Buranın uzunluğu şuradaki B artı C uzunluğuna eşit olacaktır. A'sını kullanmışsın, B artı C eksi A kalacaktır. Şimdi sarı üçgenin çevre uzunluğunu yazdır bana. Y artı Z eksi X artı X artı Y, X artı Y artı bir de bu taraftan ne geliyor? Z geliyor. Yakalıyorsun değil mi beni? Kaçırma, kaçırma. Burayı kaçırdım gitmesin soru. Sarı bölgenin çevresi 2 tane Y, 2 tane Z'dir. Geldim. Ne renkti ya o? Yeşil miydi o? Yeşildi. Yeşilin çevresine geldik. B artı C eksi A, B artı C eksi A artı. Şuradan ne geliyor? A artı B geliyor. Onu da yapıştırdım oraya. Artı bu taraftan ne geliyor? Hocam bu taraftan C geliyor. Baktım dedim ki A'lar gitti birbirini götürdü. Yeşil bölgenin alanı 2 tane B, 2 tane C'dir. Süper gidiyoruz bu dakikaya kadar. Yani istediğimizi elde etme yolunda büyük adımlar attık. Amcam bana bu ikisinin toplamını vermiş. Ben de diyorum ki gel toplayalım. Sarı bölge artı yeşil bölge eşitmiş kaç birime? 12 birime. Peki benim elimde ne var? Benim elimde bu var. 2 parantezinde Y artı Z artı B artı C var. Her tarafı ikiye bölün. Başka bunun yolu var mı acaba ya? Yapabilen varsa muhakkak yorumlarda belirsin ya. Hocam bunun bu yolu var, sen ne yaptın ya falan desin bana. Hani ben de çünkü çıktım bir yola, dönüşü olmayan bir yol gibi gidiyorum. Sonra dedik ya bize şuradaki uzunluk lazım. EL uzunluğu. EL uzunluğunun iki katı bana çevreyi verecek. Çünkü biz ona T uzunluğu dedik. Şimdi başlıyorum buradan bak. X var hocam orada. Burada, ya X'e ne gerek var? Sen de abartma hocam ya. Şurada bariz belli bak, kırmızı. Y artı Z var. Bir de buradan ne gelecek? B artı C gelecek. Süper. Süper süper. Tam da aradığım değer bu 6 çıktı. E biz o 6'nın iki katını istiyorduk. 12 birimdir dedim. Efsane soru ya. Mükemmel ötesi bir çözüm. Bırakıverdim oraya. Bırakıverdim, sen bakıver ona. Bir kontrol ediver. Yine çok lezzetli bir dersti benim için. 13. 14. föy biter arkadaşlar. Ya geometri anlatmaktan insan sıkılmaz mı ya? Sıkılmaz mı? Bitmesin geometri günlerimiz. Bitsin bitsin. Sınavdan sonra bir daha geometri bakmak zorunda kalmayasın inşallah. Hadi bakalım çalışmalara devam. Geometri yapanlar kazanacak. Bunu bir kez daha burada yeniliyorum. Ödevleri bitiriyorsun 13. 14. föy. E benlik bu kadar o zaman. Bana ayrılan sürenin sonuna geldiğime göre ben kalkar gider. Sen çalışmaya devam. Hoş kal. Hoşça kal.